Ertesi gün hapı nedir?
Efendim?
Ertesi gün hapı nedir?
Hapı nedir?
Ertesi gün hapı.
Cumartesi mi? Hafta sonu mu?
Ertesi gün hapı nedir efendim?
Hapı bilmem ki nasıl yani oluyor bu. Yani pazartesi salı. Salı. Evet.
Ertesi gün hapı.
Salı.
Salı mıdır diyor.
Evet.
Yani bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Geçen sene bir tane çocuğun ayağını kırmıştım kavgada. Ayağı kırıldı çocuğun. Sonra bir de tazminat davası açıp para aldım.
Cins deyince aklıma bayan geliyor.
Bak sen.
Hayvan geliyor.
Allah Allah Allah.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
Çekici arkası sözü yazsam çok çekici.
Zuhal Topal, Esra Erol, Seda Sayan.
3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Bir de Johnny Sins vardı galiba.
With English and I can, yeah, I can ask. Of course. Hi, hello. How are you?
Ben Arapça bilmiyorum.
İyi günler, iyi bayramlar beyefendi. Öncelikle emniyet kemeri taktığınız için çok teşekkür ediyoruz. Neden emniyet kemeri taktığınızı öğrenebilir miyiz efendim?
Vallahi komutanım siz bize takmayın diye biz de emniyet kemeri takıyoruz artık. Ne yapalım?
Doğduğun ilçeyi 3 kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
8'i 2'ye bölersen 4 eder. Doğru mu? 2 ile 2'nin toplamı 4. 44 yapar. Toplamı yani.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ailenin babasının 5 kızı var.
Evet.
Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi, dördüncüsü Çoço ise beşincisi nedir?
Evet. Çeçe, Çiçi, Paço.
Nasıl bir mantık yürüttünüz?
Şimdi Çaça, Çeçe, Çiçi, Çaço. 5, Maço. Miço, Çiço.
Bilemedim. Canın sağ.
Cino.
<laughs> Yok Cino değil.
Abi sakin ol ya. Peki efendim, talipleriniz çıksa ne dersiniz?
Vallahi sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek, beni tapacak, yürekli, haşin, dinamit, sert olacak. Taşşaklı olacak, yürekli olacak. Tam dört dörtlük olacak, cesur olacak.
Nasıl olacak?
Taşşaklı olacak.
Nasıl olacak?
Cesur olacak.
Nasıl olacak?
Taşşaklı olacak.
Nasıl olacak?
Cesur olacak.
Yine bir sen içimi görüp ısıtan.
Sevgiliniz olsaydı telefonda ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz kime?
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda?
Beni mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Bizim telefonda. He. Sevgilim mi?
Anneniz sizin telefonda ne diye kayıtlı?
He tamam. Dur, tamam anladım. Sevgilim mi?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
İlk dokunduğum yer söylenmez şimdi ya. Televizyonda söylenir mi?
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim. Bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla şükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan, piyaz. Harika dostum. Mutlaka ölmeden önce daşşağı yiyin.